doksan ikinci Bölüm Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mirâcı. İmam Buhari rahmetullahi aleyh, Katade rahmetullahi aleyh'ten şöyle rivayet eder. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh, Malik İbn-i Sa'sa'a radıyallahu anh'tan naklen anlatıyor. Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara miraca götürüldüğü geceyi anlatarak şöyle demiştir. Ben Kabe'nin avlusunda Hatim kısmında, belki de Hıcır da demişti, yatıyordum. Bir rivayette şu ilave var. Uyku ile uyanıklık arasındaydım. Derken bana Cebrail aleyhisselam geldi. Şuradan şuraya kadar göğsümü yardı. Ravilerden biri yanında oturan Carud'a bununla ne kastedildiğini sorar. O da bu sözüyle boğaz çukurundan kıl biten yere kadar olan kısmı kastedildiğini söyler. Sonra anlatmaya devam eder. Kalbimi çıkardı, sonra bana içerisi imanla ve hikmetle dolu altından bir kap getirildi. Kalbim çıkarılıp su ve zemzem ile yıkandı. Sonra içerisi imanla doldurulup tekrar yerine kondu. Sonra bu işlemi bir daha yaptı. Sonra merkepten büyük, katırdan küçük beyaz bir hayvan getirildi. Carut ravi eder ki, bu Burak'tı ey Ebu Hamza. Enes bin Malik radıyallahu anh da evet diye karşılık verdi. Sonra anlatmaya devam etti. Ön ayağını gözünün gittiği en son noktaya koyarak yol alıyordu. Ben onun üzerine bindirilmiştim. Böylece Cibril aleyhisselam beni götürdü. Dünya semasına kadar geldik. Kapının açılmasını istedi. Gelen kim diye soruldu. Cibril dedi. Beraberindeki kim denildi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliştir denildi. Derken kapı açıldı. Kapıdan geçince orada Hazreti Adem aleyhisselamı gördüm. Denildi ki bu babanız Adem'dir. Ona selam ver. Ben de selam verdim. Selamıma karşılık verdi. Sonra bana dedi ki salih evlat hoş gelmiş. Salih peygamber hoş gelmiş.
Sonra Hazreti Cebrail beni yükseltti ve ikinci kat semaya geldik. Kapıyı çaldı. Bu gelen kim denildi. Ben Cibril'im dedi. Beraberindeki kim denildi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş dediler. Derken bize kapı açıldı. İçeriye girince Hazreti Yahya aleyhisselam ve Hazreti İsa aleyhisselam ile karşılaştım. Bu ikisi teyze oğullarıydı. Hazreti Cebrail aleyhisselam dedi ki, bunlar Hazreti Yahya ve Hazreti İsa aleyhisselamdırlar. Onlara selam ver. Ben de selam verdim. Onlar da selamıma karşılık verdiler. Sonra şöyle dediler. Hoş geldin Salih kardeş. Hoş geldin Salih peygamber. Sonra Cebrail aleyhisselam beni üçüncü kat semaya çıkardı. Kapıyı çaldı. Bu gelen kim denildi. Ben Cibril'im dedi. Beraberindeki kim denildi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş dediler. Kapı bize açıldı. İçeri girince Hazreti Yusuf aleyhisselam ile karşılaştık. Cebrail aleyhisselam dedi ki, bu Yusuf aleyhisselamdır. Ona selam ver. Ben de selam verdim. Selamıma karşılık verdi. Sonra dedi ki, Salih kardeş hoş gelmiş. Salih peygamber hoş gelmiş. Sonra Cebrail aleyhisselam beni dördüncü kat semaya çıkardı. Kapıyı çaldı. Bu gelen kim denildi. Ben Cibril'im dedi. Beraberindeki kim denildi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş dediler. Kapı açıldı. İçeri girdiğimizde Hazreti İdris aleyhisselam ile karşılaştık. Hazreti Cebrail aleyhisselam dedi ki, bu İdris aleyhisselamdır. Ona selam ver. Ben selam verdim. O da selamıma mukabele etti. Sonra bana dedi ki, Salih kardeş hoş geldin. Salih peygamber hoş geldin.
Sonra Hazreti Cebrail aleyhisselam beni yükseltti. Beşinci kat semaya geldik. Kapıyı çaldı. Bu gelen kim denildi. Ben Cibril'im dedi. Beraberindeki kim denildi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş dediler. Kapı açıldı. İçeri girince Harun aleyhisselam ile karşılaştık. Cebrail aleyhisselam dedi ki, bu Harun aleyhisselamdır. Ona selam ver. Ben selam verdim. O da selamıma karşılık verdi ve dedi ki, Salih kardeş hoş geldin. Salih peygamber hoş geldin. Sonra Cebrail aleyhisselam beni yükseltti ve altıncı kat semaya geldik. Kapıyı çaldı. Bu gelen kim denildi. Ben Cibril'im dedi. Beraberindeki kim denildi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş dediler. Kapı açıldı. İçeri girince Hazreti Musa aleyhisselam ile karşılaştık. Hazreti Cebrail aleyhisselam dedi ki, bu Hazreti Musa aleyhisselamdır. Ona selam ver. Ben selam verdim. O da selamıma mukabelede bulundu. Sonra dedi ki, Salih kardeş hoş geldin. Salih peygamber hoş geldin. Ben onun yanından geçince ağladı. Kendisine niye ağlıyorsun denildi. Şöyle cevap verdi. Çünkü benden sonra bir delikanlı peygamber oldu. Onun ümmetinden cennete gidecekler, benim ümmetimden cennete gideceklerden daha çok. Sonra Cibril aleyhisselam beni yedinci kat semaya çıkardı ve sonra kapıyı çaldı. Bu gelen kim denildi. Ben Cibril'im dedi. Beraberindeki kim diye soruldu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliş dediler. İçeri girince Hazreti İbrahim aleyhisselam ile karşılaştık. Cebrail aleyhisselam dedi ki, bu baban İbrahim aleyhisselamdır. Ona selam ver. Ben selam verdim. O da selamıma mukabele etti. Sonra dedi ki, Salih oğlum hoş geldin. Salih peygamber hoş geldin.
Sonra Sidretül Münteha'ya çıkarıldım. Bunun meyveleri Yemen'in Hecer şehrinin testileri gibi iriydi. Yaprakları da fil kulakları gibiydi. Cebrail aleyhisselam bana dedi ki, işte bu Sidretül Münteha'dır. Burada dört nehir vardı. İkisi batini yani gizli nehir, ikisi zahiri yani açık nehir. Ben sordum, bunlar nedir ey Cibril? Cebrail aleyhisselam dedi ki, şu iki batini nehir cennetin iki nehridir. Zahiri olanların biri Nil, diğeri Fırat'tır. Sonra bana El-Beytül Ma'mur gösterildi. Her gün oraya yetmiş bin melek giriyordu. Sonra bana bir kap şarap, bir kap süt, bir kap da bal getirildi. Ben bunların içinden sütü seçtim. Cebrail aleyhisselam dedi ki, bu seçtiğin fıtrattır. Sen ve ümmetin bu fıtrat üzerindesiniz. Sonra bana günde elli vakit olmak üzere namaz farz kılındı. Oradan geri döndüm. Hazreti Musa aleyhisselama uğradım. Bana sordu, ne ile emrolundun? Ben dedim ki, bir günün gece ve gündüzünde elli vakit namazla. Bana dedi ki, ümmetin her gün elli vakit namaz kılmaya güç yetiremez. Vallahi ben senden önce insanları tecrübe ettim. İsrailoğullarına muamelelerin en şiddetlisini uyguladım. Fakat muvaffak olamadım. Sen çabuk Rabbine dön. Elli vakit namazdan ümmetin için hafifletme talep et. Ben de hemen döndüm. Hafifletme istedim. Rabbim benden on vakit namaz hafifletti. Musa aleyhisselama tekrar uğradım. Yine bana sordu, neyle emrolundun? Ben dedim ki, benden on vakit namazı kaldırdı. Musa aleyhisselam dedi ki, Rabbine dön, ümmetin için daha da azaltmasını iste. Ben döndüm. Rabbim benden on vakit daha kaldırdı. Dönüşte yine Musa aleyhisselama uğradım. Bana aynı şeyi söyledi. Ben beş vakit namazla emrolununcaya kadar bu şekilde Hazreti Musa ile Rabbim arasında gidip gelmeye devam ettim. Bu sonuncu defada Hazreti Musa'ya uğradım. Yine bana sordu. Ne ile emrolundun? Ben de dedim ki her gün beş vakit namazla. Bana dedi ki senin ümmetin her gün beş vakit namazı da takat getiremez. Vallahi ben senden önce insanları tecrübe ettim. İsrailoğullarına muamelelerin en şiddetlisini uyguladım. Fakat muvaffak olamadım. Rabbine dön, hafifletme talep et. Ben de dedim ki Rabbimden çok fazla talepte bulundum. Artık utanıyorum. Daha da hafifletmesini isteyemem. Ben beş vakte razıyım. Allah'ın emrine teslim oluyorum.
Musa aleyhisselamı geçer geçmez bir münadi Allah adına nida etti. Farzımı kesinleştirdim, kullarıma hafiflettim de. Bir rivayette şu ziyade geldi. Namazlar beştir ve onlar sevap bakımından ellidir de. Artık katımda hüküm değişmez.